merhabalar. Bir önceki videomda işletme sermayesini tanımladık. İşletme sermayesinde önemli olan noktaları konuştuk. İşletme sermayesi ve satışlar kullanılarak hesaplanan bir büyüklük var. Bu büyüklüğe operasyonel verimlilik, operational efficiency diyoruz. Bu çok kıymetli bir büyüklük. İşletme sermayesini hesapladığınız işletme sermayesini şirketin net satışlarına böldüğünüz zaman belli bir yüzdeye ulaşıyorsunuz. Aslında bu yüzde size diyor ki acaba ben satışlarımın ne kadarını şirketimin faaliyetlerini sürdürebilmesi için harcıyorum. Yani ne kadarıyla işletme sermayesi yükü taşıyorum demek oluyor. Her sektörde, her şirkette değişir. Sektörden sektöre büyüyebilir. Stoklu çalışan sektörlerde mesela bu oran yüksektir. Stoklu çalışmıyorsa, hizmet üretiyorsa bu oran daha düşük olabilir. Bu bir stratejidir aynı zamanda. Siz sektörünüzde faaliyetlerinizi nasıl sürdürmeniz gerekiyorsa buradaki işletme sermayesi döngünüz değişir. Dolayısıyla operasyonel verimliliğiniz değişir. Bizler danışmanlar olarak bir şirketin analizini yaparken değerlemesini yaparken Yaparken, özel incelemesini yaparken özellikle işletme sermayesi büyüklüğünü ne kadarlık işletme sermayesi yükü taşıdığını veya ihtiyacı olduğunu ve operasyonel verimliliğini mutlaka analiz ediyoruz.